Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir Tycoon oyunuyla beraberiz arkadaşlar. Gerçekten ilk defa böyle bir Tycoon oyunu gördüm. Bayağı eğlenceli bir şeye benziyor. Hemen direkt başlayalım. Şimdi Welcome to Sandbox Tycoon diyor. Oyunumuzun ismi Sandbox Tycoon zaten. Bu arada nereye hareket edersek kafamızı oraya çeviriyoruz. <laughs> Tamam, klik diyor, hemen başlayalım. Şimdi diyor ki oyunumuza hoş geldin diyor. Para falan filan bir dünya şey anlatıyor. Şimdi Q'ya bastığımızda buradan arkadaşlar bir sürü şey seçebiliyoruz, tamam mı? İkide bir tane yol yapacağız. Bu yol ne yol diyeceksiniz şimdi. Hemen gösteriyorum ne yol oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Böyle şey yaptığımızda da bunun rotası değişiyormuş arkadaşlar. Tamam, o zaman şuradan başlayalım. Tamam değil. Buraya bize bir tane dropper seti kurdurdu, tamam mı? Şimdi size orayı anlatıyorum. Burada kendi dropper'ımızı kendimiz yapıyoruz. Yani istediğimiz kadar dropper koyabiliriz. Bu da demek oluyor ki istediğimiz kadar para kazanabiliriz demek oluyor. Şu anda 154 dolarım varmış bu arada. Bu arada ben bunları hiç sevmedim ya. Şimdi ben bunları bir satabiliyor muyum acaba arkadaşlar? Şimdi şuraya bir geliyorum. Her şeyi satmak istiyorum şu anda. Ben baştan kuracağım çünkü. 170 dolara her şeyi satıyorum. Evet, şimdi bütün paramız sıfırlandı zaten. Şimdi Q'ya basıyoruz, tamam mı? Burada arkadaşlar bu ilk yapacağımız şeyler var. İlk önce bir tane yol yapmamız lazım, tamam mı? Şu 25 dolarlıklardan ben şuradan şöyle başlayarak efsane bir yol yapmak istiyorum. Tamam, tam olarak şuradan başlarsam sanırım böyle çok güzel bir şekilde yapabilirim. Şöyle uzunca bir yol yapacağım çünkü bir sürü dropper ekleyeceğim için arkadaşlar bayağı fazla dropper ekleyeceğim. O yüzden bir sürü yol yapmamız lazım. Bu arada upgrade falan da ekleyeceğimiz için Allah, yanlış yere ekledik la, dur. Evet tamam. Burada devam edelim. Tam bu kadar yeterli herhalde. Bu yol uzunluğu sanırım yeterli bir uzunluk arkadaşlar. Şimdi bir tane dropper alacağız. Fakat oğlum çok mu fazla yol yaptık la biz? Şimdi dropper'ımızı buraya koyduk. Bizim 7 dolarımız kaldı arkadaşlar. Upgrade falan hiçbir şey yapamıyoruz. Zaten 20 dolar lazım. Çok fazla koymuşuz arkadaşlar. Şimdi şunları sildiğimde bana para geliyor mu? Geliyor. Tamam, çok güzel. Şuradan bir tane de şundan alıyoruz. Allah lan. Gene yanlış yere koydum ya. Oyuna biraz alışmam lazım. Tamamdır. Arkadaşlar çok güzel. İlk dropper mekanımızı kurduk bu sayede, tamam mı? Bu dropper'larda baya fazla biriktirmemiz lazım ki hızlı bir şekilde para kasabilelim. Çünkü bunlar baya önemli şeyler. Burada şu anda tier 0'ız, yani seviye 0'ız arkadaşlar. Seviye 2'ye çıkarttığımızda yeni yeni bir sürü eşyalar gelecek. Bu seviye 3'ü var, 4'ü var. Efsane yani bu oyun. Eğer bu oyun devamını isterseniz gerçekten bu videoya like atabilirsiniz. Bu arada şimdi şu arkadaki evler falan ne diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar oyunun yapımcısının yaptığı mekanlar. Gerçekten böyle şeyler oyunda yapabiliyoruz. Tabii ki de biraz geliştikten sonra yapabileceğiz. Baksanıza çok güzel yerler yapmış ya. Bunun da üstüne çıkalım bakalım. Buraya böyle bir merdiven koymuş. Burası da böyle saçma sapan bir bina yapmış buraya. Peki şu ne, bu piramit mi, ne lan bu? Oğlum ya, adamlar ne mekanlar yapıyorlar ya. Baksanıza. Çok güzel yapmış vallahi. Ne yalan söyleyeyim, efsane ya. Şimdi diğerlerinin tycoonlarına bakalım. Bunlar ne yapmış? Oha, bir sürü dropper var bu adamın. Dolar atıyor oğlum, bizimki tahta mı ne, köfte mi ne veriyor? Bunlar dolar veriyor. Oha ya. Oğlum bu adam baya zengin galiba. Baksanıza şuna. Adam çok deli para kazanıyor. Birazcık ver şunlardan ya. Ana aşağı düşüyor lan paraları. Allah Allah, aşağıda ne var acaba? Aşağıya giriş var mı? Aşağıya giriş de yok da aşağıda ev var mı? Vallahi arka... Tamam, burada giriş varmış. Oğlum ne güzelmiş ya.
Adamın evi çok güzelmiş ya. Tamam, biz de gelişeceğiz arkadaşlar. 76 dolarımız birikmiş bile. Hemen gidelim ikinci dropper'ımızı alalım. Full dropper'la dolatacağım her yeri. 65'miş bu arada ikinci dropper olarak da. İkinci dropper'ımızı da koydum. Gayet güzel. Artık iki katı daha fazla para kazanıyoruz demek oluyor bu. Şimdi sadece dropper'larla uğraşmayacağım ben. Bir ev yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Fakat şu anda çok paramız yok. O yüzden ilk önce dropper'lar daha önemli. Upgrader'larda ne var? Upgrader'lar için seviye 1 olmamız gerekiyor. Muhtemelen bugün seviye 1 oluruz gibime geliyor, bakalım. Ben en iyisi şöyle güzel bir para kasayım arkadaşlar. Şurayı böyle full dropper yapayım. Ondan sonra tekrar geleyim, yoksa bu iş böyle bitmez yani. Evet arkadaşlar, şuna bir bakın ya. 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane dropper koydum buraya. Ve efsane bir şekilde burada bize para kazandırıyorlar. Ve şu an 2500 paramız var. Direkt gidip seviye 1 artık satın almak istiyorum. Çünkü gerçekten her şey seviye 1'de. Bunu satın aldığımızda bize bayağı fazla şeyler veriyor arkadaşlar. Bir tane böyle bir blok verdi, toprak verdi, upgrader verdi ve artık tahta dropper değil, artık taş dropperlarımız var. Böyle dekorasyon için böyle sandalye falan verdi. Çok güzel şeyler verdi. Bu arada demir kapı falan vermiş. Gayet güzel. Yatak vermiş falan. Her şeyi verdiğine göre artık ev yapabiliriz demek oluyor bu. Fakat ev yapmadan önce tabii ki ben hala dropperlarımızın bitirmeye çalışıyorum. İlk önce şu taş dropper'a bir bakalım. Taş dropper 1000 dolar istiyormuş arkadaşlar. Şu taş dropper'dan alalım ve şunlardan da biz en azından bir 5-6 tane koyalım arkadaşlar. Çünkü para bayağı önemli. Upgrader da koymamız gerekiyor. Şu yolu da uzatabiliriz aslında ya. Şöyle yolu bence sonuna kadar uzatalım. Çünkü upgrader'lara para lazım. Upgrader'lar bayağı önemli. Yani dropper'lar ne kadar önemliyse upgrader'lar da o kadar önemli. Ben şimdi şurayı bir fulllemem lazım acilen. Ondan sonra hemen ev yapımımızdan başlayacağız zaten. Evet arkadaşlar, <laughs> efsane bir şey oldu. Arkadaşlar şu anda yani efsane bir şekilde geliştik. Burada tam 8 tane tahtadan şey vardı zaten. Dropper'ımız vardı. Tam 8 tane de taştan dropper koydum buraya ve 2 tane de tahta olan bu upgrader'lardan koydum arkadaşlar. Bunlar parayı iki katına çıkarıyordu bildiğiniz gibi ve efsane bir şekilde gelişiyoruz şu an. Şöyle bir durayım. Allah'ım ya, şu giden paralara bakın. Oğlum var ya, ben buraya bir sürü dropper dikeceğim ya. Vallahi billahi çok zengin oluyoruz arkadaşlar. Şimdi upgrader'lara paramız yetmiyor artık. Fakat şu taş dropper'lara paramız yetiyor. Aslında biraz daha dropper koyabiliriz ama şu anda çok da gerek yok çünkü bayağı bir zenginiz arkadaşlar. Artık ev yapmanın vakti geldi de geçiyor bile. Hatta şu dropperlarımızın üstünü falan bir kapatalım artık. Çünkü insanlar buralara gelebilir, bunları bir şeyler yapabilir. Aslında yapamazlar ama olsun, ben yine de böyle etrafını kapatmayı çok severim arkadaşlar. Şimdi buna şöyle dropperlarımızı güvenli bir alanın içine alalım, tamam mı? Başlarına bir şey gelmesin çünkü bunlar bizi zengin eden şeyler zaten. O yüzden bunları şöyle kapatalım. Çok güzel. Hatta böyle bütün alanımızın etrafını mı kapatsak ya? Evet ya, daha mantıklı oğlum. Çit öreceğim lan ben etrafa. Çok mantıklı. Ve çitlerimiz neredeyse hazır. Neredeyse değil, hazır bile arkadaşlar. Bitti çitlerimiz artık. Efsane görünüyor bence.
Bunların üstüne de camlardan mı yapsam acaba ya? Sadece bu tahtalardan değil de başka bir şey de yapmak istiyorum. Bu arada cam için tier 2 yani seviye 2 olmamız gerekiyormuş. Tamam, şu anda bundan yok zaten. Tamam, artık daha fazla çitlerle uğraşmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Şöyle etrafımızı güvenliğe aldık zaten. Şurada bir tane kapı koyabiliriz ama şu anda kapılara bakalım, seviyemiz yetiyor mu? Aa evet, seviyemiz yetiyormuş. Tamam, bir tane şu çift tane kapıdan koyalım arkadaşlar. Tamamdır, bir de kapımızı aldık böyle. Tahtayla şu kapının da üstünü kapatalım da güzel görünsün. Oğlum oyun çok güzelmiş bu arada ya. Tamamdır. Kapıya geliyoruz, F'ye basıyoruz ve açılıyor. Efsane! Çok güzel. Tamam, şimdi ev yapalım arkadaşlar. Çünkü bir sürü paramız öldü zaten. Şimdi odundan mı yapsam evi? Bence odundan yapalım ve evin girişi şu taraftan olsun arkadaşlar. Aslında eve bir tane de bahçe mi yapsak? Ulan vallahi çok kararsız kaldım ya. Nasıl yapsak? Tamam, şuradan şöyle olsun evimiz, tamam mı? Şöyle 3 katlı bir tane girişi evimizin ilk duvarına atmış olalım. Çünkü ev yapmak zaten bu oyundaki en eğlenceli şey. Dropperlarımızı tamamladık. Artık bir tane eve ihtiyacımız var. Paramız çünkü baya bir akıyor yani. Baya zengin olduk şu anda. Şöyle evimizin duvarlarını yap. Ama bir saniye, ben buralara cam yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Buraya da koyalım tahtadan. Ve şöyle devam edelim. Buraya bir tane böyle cam koyacağım ki ben evin içinde dropperlarımı izlemek istiyorum belki, Allah'ım ya. Heh, bunu da böyle koyalım. Çok güzel bence. Hatta muhtemelen şurayı da kırarım arkadaşlar, şu çiti şu tarafını. Çünkü oraya ben dediğim gibi cam koymak istiyorum. Camla çok daha güzel oluyor. Dışarıyı da görebiliyoruz bu sayede. Tamam, şimdi çatımızı değişik bir çatı yapacağım. Şöyle şurayı da kapatalım arkadaşlar. Buraya zaten kapı yapacağımız için hop şöyle. Buraya bir tane birli mi kapı koysam, ikili mi kapı koysam? Lan sen nasıl girdin lan içeri? Oğlum bunun üstüne atlanıyormuş ki la. Allah'ım ya. Durun arkadaşlar, bunun üstüne atlanıyormuş ya. Takipçilerimiz bizi saldırıya uğratıyorlar arkadaşlar. <laughs> Şurayı kapatmamız lazım ya. Tamamdır, burayı kapattım. Ve sanırım artık giremiyorlar. Bakıyorum, bir test ediyorum. Oğlum hala giriliyor la. Allah'ım bir kat daha mı çıkacağım? Bu oyunda niye bu kadar yüksek zıplanıyor ya? Bakayım bir buradan zıplanıyor mu? Eh be, oh be, valla buradan da zıplanmıyor arkadaşlar, tamam. 3 blok üstten de zıplanıyormuş fakat oradan zıplanmıyor artık maalesef. Tamamdır, şurayı da şöyle kapattığımda artık bütün çitimizi, çitle alakalı hiçbir işimiz kalmayacak arkadaşlar. Sadece seviye almak için dışarıya çıkabiliriz sanırım. Başka da bir özelliğimiz kalmayacak yani. Ve artık dışarıda tamamen güvenli bir tane evimiz oldu. Çit gibi bir şey oldu sanırım. Tamam, gayet güzel. Şimdi şuradan evimize devam edebiliriz arkadaşlar. Şurada iki tane kapı dedik. Şuraya ikili kapı koyacağız. O zaman şunu şuraya kıralım. Buraya da bir tane cam ekleriz. Bir de kapı gerekiyor bize. Kapılar neredeydi? Kapılar tam olarak buradaydı ve kapımızı da yerleştirdik. Şimdi çatıyı farklı bir şekilde yapmak istiyorum ben. Şimdi çatıya öyle bir güzellik yapacağım ki arkadaşlar ya. Gördüğünüzde oha diyeceksiniz. Şimdi hangisini yapsam çatıyı, şundan mı? Tahtadan mı yapsak yine ya? Aslında şunlar da çok güzelmiş ya. Bunları seviye aldıkça yaparız arkadaşlar. O zaman ben tahtadan yapayım. Şimdi bakın, bu taktikle gerçekten çatınız çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi etrafını şu şekilde bir blok üstten kapatıyorum, tamam mı? Üstten kapatıyorum ki böyle tam olarak çatı görünümü alsın diye. Ama tamamen kapatmıyorum. Sadece böyle çevresini kapatacağım. Ve ilk katımızın çevresini kapatmış olduk. Şimdi Allah lan nasıl düştüm aşağıya ya. He, bir tanesini kapatmamışız. Tamam, bunu da koyduk, tamam oldu. Şimdi buradan bir tane daha üstüne bir blok koyuyorum ve bu sayede Yani tam olarak olayı anladınız mı arkadaşlar? Böyle merdiven gibi yapıyorum çatıyı ki çok güzel görünüyor merdiven gibi yaptığımızda. Sanki asıl evlerin aynı gerçekteki evlerinki gibi oluyor arkadaşlar. Son kez bir tane daha kaldı. Şunu da şöyle kıralım ve çatımız tamamen hazır artık. Şu şekilde kapatalım. Bu arada içerisi çok karanlık oldu lan galiba. Buradan mı yanlış gördüm yoksa gerçekten karanlık mı oldu? Allah, içeri bayağı karanlık olmuş ya. Işık var mı acaba dekorasyonda, bakalım bir. Kamp ateşi varmış arkadaşlar. Işık şu anlık yok galiba. Bunun için seviyeye sanırım 3 olmamız gerekiyor. Aynen öyle. Işık yok arkadaşlar şu an. O yüzden ışık yerine kamp ateşi koyalım. Şimdilik en azından şöyle etrafa aydınlatsın bu burada, tamam mı? Bunun etrafına şöyle iki tane sandalye koyalım. Bir tane böyle, bir tane böyle. Bunlar burada, hatta 4 tane koyalım da şöyle güzel olsun, simetrik olsun arkadaşlar. Burada tabure varmış ama tabureye hiç gerek yok. Bir tane de yatak koyalım şöyle. Oha, yatak da ne kadar büyükmüş. La sen nasıl girdin içeriye gene? Allah'ım ya, bunlar içeriye nasıl giriyorlar anlamıyorum ki. Oğlum dışarıda atlamalı yer mi var lan yoksa nasıl girdiniz içeriye? Allah Allah, çok garip ya. Bakayım bir dışarıdan içeriye girebiliyor muyum? Allah Allah, şunların üstüne atlanıyor muydu? Yo, atlanmıyor. Nasıl girdin oğlum içeriye la? Bakayım bir. Deniyorum içeriye girmeyi ama giremiyorum lan. Oğlum bunlar hile mi var la yoksa? Vay arkadaş ya. Çok garip arkadaşlar, nasıl girdiğini anlamadım valla. Ha, siz içeride takılabilirsiniz. Sıkıntı yok. Zaten benim kanki ana öldü le. Oğlum nasıl öldün? Niye öldün lan sen? Vay arkadaş ya. Bir tur daha mı çatlı şey yapsak acaba arkadaşlar? Valla bizim mekanımız çok güzel oldu arkadaşlar. Bir de gidip bakalım şunların mekanları nasılmış. Ziyarete geldim kanka, kapını açabiliyoruz mu? Kapısını açamıyoruz. Oğlum sen de mi kapattın ya? Nasıl gireceğiz lan içeriye? Vallahi giremiyoruz ya. Yok arkadaşlar, maalesef giremiyoruz içeri. Bu çocuk nasıl atlıyor oradan oraya anlamadım vallahi. Oha, bu çocuk ne yapmış lan? Oha Berat ne yaptın oğlum? Bu ne? Full dropper döşemiş ya bu. Ta ev değil, full dropper yeri atmış arkadaşlar. Çok güzel olmuş bence. Acaba biz de farklı neler yapabiliriz ya? Bizim dropperlar bitti artık, tamamlandı yani. Tamam, şimdi yapacak ne kaldı? 12.000 dolarımız olmuş arkadaşlar. Evimiz içinde pek bir şey yapamıyoruz zaten. Seviye almak için kaç bin dolar gerekiyor? 11.000 dolar gerekiyormuş seviye almak için. Acaba seviye alsak mı almasak mı şu an bilemedim ya. Artık onu da bir sonraki bölümde mi yapsak arkadaşlar? Biz en iyisi onu bir sonraki bölümde yapalım. Biz şuralara şey döşemeye devam edelim arkadaşlar. Dropper döşemeye devam edelim. Dropper değil, hatta upgrader döşemeye devam edelim. Yoksa dropper mı? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunların ikisini sileyim ben. İki tane daha dropper ekleyeyim buraya. Taş dropper'dan ekleyeceğim bu arada. Şöyle bir, şöyle iki. De upgrader'lara geldim. Upgrader'ları ekleyelim bakalım şuraya tekrardan. Şu birinci upgrade'imiz, şu ikinci upgrader'ımız ve üçüncü upgrader için 9500 dolar istiyor arkadaşlar. Ona gerçekten paramız yetmiyor. Peki dropper'a yetiyor mu? Dropper'a yetiyormuş arkadaşlar. Şöyle son bir tane dropper'ımızı alalım. Burada efsane bir şekilde dropper makinemiz var gerçekten. Çok fena para üretiyorlar. Burada da çok güzel bir tane evimiz var arkadaşlar. Artık bunu beğenirseniz, bu serinin devamını isterseniz direkt seviye 2'ye geçeriz zaten arkadaşlar. Bu arada expand varmış. Bu expand da şöyle alanımızı genişletiyor. 1000 dolar vererek alan genişletebiliriz de şu anlık buna gerek yok arkadaşlar. Tamamdır. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Şarkı da çok güzel var ya. <laughs> Oğlum oyun efsaneymiş lan. Şarkıyla beraber dans edebiliyorsun. <laughs> Her neyse, daha fazla boş yapmıyorum arkadaşlar. Bugünkü bölüm sonuna geldik. Bu serinin devamını ben çok istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız dediğim gibi yorum da atabilirsiniz, like da atabilirsiniz, abone de olabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.